Videoda sizlerleyim arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte yepyeni bir oyundayız arkadaşlar. Bakın oyunumuz böyle böyle parkur yapma oyunu gibi bir şey ama düşmedik. Bu nasıl oyun arkadaşlar? Yani böyle oyun olamaz. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ben niye buraya geldim? Atla. Atla. Şimdi şuraya git. Şuradan dön. Buraya git. Oğlum oyuna hiç düşmüyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Şöyle düzgün bir atlayış. Ve düştük abi. Oha düşmedik. Düşmedik. Oo havalandık abi. Kazandık mı? Kazandık. Abi kral olduk. Bu tarz oyunların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın da. Ne oluyor abi? Buraya mı basacağız? Tamam işte bir şey seçebiliriz. Oo 15 altın verdi. 10 altın verdi. Bu ne lan? Ha, o bunu verdi abi. Çok iyi. Bunu verdi. Tamam şimdi girebiliriz. Ben hangisini seçmek istiyorum? Abi reklam çıktı. Reklam ne çıktı? Reklam ne çıktı? Evet arkadaşlar şimdi tekrardan geldim. Oyunumuzdayız. Bu adamımızla oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle hatta abi. Allah düştük düştük. Tut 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 tut. No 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 no. Hayır. Gidiyorum. Hayır. Gitme. Gitme. Ne oluyor abi? Çabuk yukarı. Hadi hadi. Tamamdır abi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi abi hadi hadi hadi. Kazanacağız kazanacağız. Bunu kazanmak zorundayız. Şöyle. Kazandık abi. Kazandık. Oo çok iyi. Allah yanlışlıkla reklam çıktı. Bu arada başka oyunlarda çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Mesela bu oyunu çekmeyi düşünüyorum. Beğeni gelirse bu oyunu çekeceğim. Oo. Şimdi bu da bu reklamla bitsin. Abi bu ne lan? Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrardan oyunumuzda şimdi bir kutu seçmemiz lazım. Bu kutudan ne çıktı? Bu çıktı. Bu kutudan da bu çıktı. Son bir seçme hakkımız var ya. Bu adamı çıkartmam lazım arkadaşlar. Hayır. Abi olamaz. O adamı çıkartamadık ama bu adamı çıkardık. Allah ben niye buraya gidiyorum ya? Abi. İnsan gibi gitmiyorum, buraya gidiyorum.
Bu oyunları beğenirseniz arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gitsene. Hadi biz kazanacağız. Şuradan bir dönecek. Hadi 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 hadi. Abi abi. Abi düştük gittik. Abi biz öldük. Abi biz nereye gidiyoruz? Abi biz yukarı tırmanak. Abi biz nereye gidiyoruz? Öldük mü? Yo, bu oyunda ölünmez ki. Tamam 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 tamam. Şimdi gidebiliriz. Şöyle dön abim. Abicim olamaz. Hadi hadi hadi. Abi oo, çok iyi abi. Birinci olduk. Yok biz kutu açmayalım şimdi. Oha bu ne lan? Go diyelim bakalım. Ya yine mi reklam abi? Hep reklam çıkıyor, hemen geliyorum. Arkadaşlar tekrardan oyunumuzdayız. Şimdi başlayalım oyunumuza. Evet şimdi bu oyunu, bu son turumuz arkadaşlar. Son turumuzda beğeni gelirse devam ettireceğiz derken nereye gidiyoruz biz? Yukarı çıktık yine. Çabuk git. Hadi git abi. Oha. Olamaz abi, olamaz. Çok iyi. Olamaz. Oha birisi gidiyor. Birisi gidiyor valla. Hayır olamaz, ben 5. olacağım. Bu tur kötü bitecek galiba. Bu tur kötü de geçti. Hayır çabuk git. Allah bu ne lan? Aa birincilik noktasına geldik. Biz de birinci olduk. Kaçıncıyız? Oha. Oha. Yani bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.